Hamileyim. Bebeğimin babası da Tolga Kaşifoğlu.
Evet sayın seyirciler, Serra Atamanoğlu'nun iddiaları magazin dünyasına bomba
Hocam! Hocam! Hocam bomba koşun hocam!
Ay ne bağır...
gibi düştü.
Aa!
Dört aylık hamile olan Serra, düzenlediği basın toplantısında söyledikleriyle gündeme oturdu.
Ne bağırıyorsun, ne bombası? Aa bu Serra değil mi? Tolga Kaşifoğlu'nun baldızı. Niye çıkmış televizyona?
Magazin muhabirlerinin sorularına cevap veren Serra
Ba- basın toplantısı yapıyor hocam.
<laughs> Birleşmiş Milletler'e başkan mı olmuş?
Atamanoğlu, Tolga Kaşifoğlu'ndan hamile olduğunu açıkladı.
Neyin basın toplantısını yapıyor?
D N A raporunu kameralara göstererek iddiasının gerçek olduğunu ispatladı.
Ne dedi bu ya? Ne dedi bu?
Eniştesi Tolga Kaşifoğlu'ndan hamile olduğunu
Eniştesinden hamileymiş hocam.
İnanmıyorum.
açıklayan Serra Atamanoğlu, magazin dünyasının gündemini değiştirdi.
Tolga'nın bebeği miymiş yani? Tolga'dan mı hamile? <laughs> Vah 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 vah. Ziyan oldu oylumun böbreği. <laughs> Ha, Oylum Hanım, buna mı verdin böbreğini? Bu enişteye. Helal olsun sana.
Bıraksaydın da ölseydi be. Bıraksaydın da ölseydi. Hani bu şerefsize böbrek mi verilir Allah'ını seversiniz ya. Yani ziyan oldu böbrek o açıdan dedim hocam.
İnsan hayatı kurtarmak sana mı kaldı? Kendi çocuğun da düşünmüyor. Ya sen bir annesin anne. Yarın bir gün senin böbreğin kendi çocuğuna lazım olsa Allah korusun ne yapacaksın?
Ne kadar doğru söylüyorsunuz hocam. Hay al verdin. Kime? Al verdin böbreğini kime verdin? Baldızıyla mercimeği fırına vermiş. Ya tövbe tövbe insanı kötü kötü konuşturuyorlar ya.
İlknur hayrola?
Hayır hocam.
Oylum hakkında bir tek ben ileri geri konuşabilirim. Sana ne oluyor?
Affedersiniz hocam, çok haklısınız ama işte insan tutamıyor kendini. Hocam ben bu mantıların bir kısmını patatesli yapayım diyorum. Ne dersiniz?
Ne münasebet. Ha, kırk yılda bir mantı yiyoruz, doğru dürüst etlisini yiyelim. Kaldır şu patatesi. Fakat bu Selim boşuna kafayı üşütmemiş. Bunalıma girdi diye kızı tıktılar tımarhaneye. Meğer sebebi varmış.
Tolga'yı da o yüzden mi vurdu diyorsunuz hocam?
Ya neden olacak? O Tolga eti ne zamandan beri baldızıyla düşüp kalkıyorsa... zavallı kadının burasına gelmiş demek ki.
Hamile olduğunda öğrenince çekmiş vurmuş Tolga'yı. Haliyle.
Fakat deli Selim bizim oylumdan akıllı çıktı.
Vallahi öyle çıktı hocam ya. Kimlere verdim ben bu böbreği diye vur başını taşlara ama yok böbrek gitti. Geri gelir mi? Yok gelmez. Bitti yok.
İko ağzın çalışmasın, elin çalışsın. Bak iftara az kaldı hadi.
Değil mi hocam?
İş insanı Tolga Kaşifoğlu'nun baldızı Serra Atamanoğlu.
Şok iddialarda bulundu. Serra Hanım düzenlediği basın toplantısında dört aylık hamile olduğunu ve eniştesi Tolga Kaşifoğlu'nun çocuğun babası olduğunu iddia etti. İddiaları
Niye kapattın oğlum? Zoruna mı gitti? Daha dur. Oylum'un Tolga'ya böbreğini verdiğini duymamışlar. Hele bir duysunlar ondan sonra görsen cümbüşü.
Yapma ya. Yapma ya.
Oğlum, el alemin ağzını nasıl kapatacaksın? Hı? Sen koskocaman Kahraman Sarpoğlu, Dicle'lerin tek yöneticisi. Karın kalkmış eski kırığına.
Ya ne istiyorsun benden? Ha? Derdin ne senin ya? Ne istiyorsun benden? Yeter, yeter, yeter ya.
Oğlum, pişman. İkinizin evlenmesine müsaade ettiğim için köpekler gibi pişmanım. Allah, Celal demişti. Hocam zorlama istersen. Biz bu bebeği alırız, her türlü alırız. Hiçbir şey de yapamazlar dedi. Oğlum ben sana kıyamadım.
Bana kıyamadın.
Evet. Sırılsıklama aşıktın oğlum. Tamam dedim, evlensinler. Berhan'ımız bu ocağında kalır dedim ama olmuyor oğlum, olmuyor. Bu kızla olmuyor. Bu kız seni mutlu etmiyor. Görmüyor musun?
Bana dürüst ol. Senin bu hayatta derdin ne benim ne de Can. Senin bu hayatta bir tane derdin var, o da senin aşiretin.
Sen de benim derdimsin, Berhan da benim derdim. Ben bu aşiretin başıyım. Karın televizyonda el alemin ağzına sakız olmuş. Yo, önemli değil diyemem, diyemem.
O zaman şimdiden aşirete söyleyeceklerini hazırla. Oylumdan boşanacağım ve Can da annesiyle birlikte gidecek. Şimdi git aşiretine söyle.
Ne demek oluyor bu?
Tam olarak böyle.
Ne demek oluyor bu? Can hiçbir yere gitmeyecek. Can bu evden çıkmayacak.
Bak Mualla Dicleli, Can senin torunun değil. Bunu sen de biliyorsun, ben de. Tamam mı? Can senin torunun değil. Annesiyle gidecek.
Oylumu boşayacağım diyor. Berhan da anasına vereceğim diyor. O yüzden hazırlıklı olmamız lazım.
Yalnız boşanırlarsa Berhan'ın velayeti.
Biliyorum, biliyorum. Annesinde kalır. Kanunen de hiçbir şey yapamayız. O yüzden sen bir an evvel İngiltere'de bir ev buldur bana. Londra'da öyle merkezde falan olmasın. Sussex olabilir. Hatta Birmingham olsun. Ne? Ne oldu?
Hocam haddimi aşmış olmayayım ama en doğrusu bu evliliğin devam etmesi.
Sebep?
Başımıza iş alırız. Çocuğu kaçıramayız demiyorum, kaçırırız evvelallah ama kahramanla ipler fena kopar.
Hmm. Senin de ömrün Berhan'ı büyütüp Dicle'lerin başına geçirmeye yetmez diyorsun, öyle mi?
Estağfurullah hocam, daha gençsiniz ama kahraman sizinle olmazsa taht kavgası çıkar.